Kepez'de belediye başkan aday adaylarının sayısı artıyor. Çanakkale'nin tanınmış müteahhitlerinden Özkan Arslan, 2014 yerel seçimleri öncesinde Kepez Belediye Başkanlığı aday adaylığı için hazırlıklarını tamamladığını ve başvuru süreci başladığında başvurusunu yapacağını söyledi. Yerel seçimlerin çok hızlı geçeceğinin tahmin edildiği Kepez'de aday adayları çıkmaya devam ediyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde birden fazla belediye başkan adayı başvuru sürecinin başlamasını bekliyor. Aynı zamanda AK Parti Kepez İlçe Teşkilatı Halkla İlişkiler Başkanı ve Arslan İnşaat Genel Müdürü olan Özkan Arslan, 2014 seçimlerine güçlü girmek istediklerini belirterek şunları söyledi.
Tabii şimdi artık yeni bir seçim sürecine daha giriyoruz. Yerel seçim sürecine giriyoruz. Bu seçim sürecinde de yine hem yaptığımız istişareler neticesinde hem de tabanımızdan gelen istekler neticesinde yine nasip olursa inşallah yine böyle aday adaylığı sürecini düşünüyoruz. Bunun için de tabii partimizin daha aday adaylık süreci takvimi daha belirlenmedi. Bunun için daha müracaatlarımızı da yapmış değiliz. Aynı zamanda yine bu konudaki taban araştırmamız da devam ediyor. Bunları da değerlendirip en son takvim de açıklandıktan sonra herhangi bir aksi durum söz konusu olmazsa inşallah Kepez'de de kazanabileceğimize, kazandırabileceğimize inanıyorsak inşallah müracaatımızı da yapıp bu işi resmi bir şekilde de sonuçlandırmayı düşünüyoruz.
Aday adaylığını açıklayan Özkan Arslan, kendi deneyimlerimizi de katarak Boğaz'ın incisi olan Kepez'i planlı bir şekilde daha da genişleteceğiz dedi.
Kepez'de hizmet noktasında çok fazla bir şey aldığımızı söyleyemem. Kepez'i artık bizim derdimiz bu seçim sürecinde bir daha nasip olursa inşallah AK Parti belediyeciliğiyle buluşturmak, oradaki insanlarımıza, oradaki yaşayan vatandaşlarımıza en güzel şekilde hizmeti götürmek ve oradaki insanlarımızla beraber bu işleri yapmak. Bizim bütün derdimiz bu.